Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kapışmanın yeni bölümüne karşınızdayım. <laughs> Ne yapıyorsun babuş?
Arkadaşlar hemen şunu söyleyelim aklımıza gelmişken. Top açılımından önce depo yapmamız gereken bir kapışma.
Aynen arkadaşlar, şu anda bunu top açılımından önce çekiyoruz. Eğer top açılımında güzel Mbappe falan çıktıysa Allah'ım ne olur çıkmış olsun.
Emrecan. Bence bana çıktı. Bence bana çıktı.
Bilmiyorum, yarın geliyor bize kampanya, yarın geliyor, biz top açılımı bugün çekiyoruz ve bu arada kazanırsam doksan dakika puan üç puanla iniyor, sıfır puan farkı sıfır oluyor. Bu kadar geldik, bu videoda bir like'ınızı alırız. Bu videoya bir like kaç like ümidinizi babuş?
Gençler bir yirmi bin like'ı yardırın.
yirmi bin lira iki milyon abone, yüz bin like gelsin bir de, vallahi bilmiyorum, rezil ediyoruz bize el aleme ya. Neyse şimdi maça geçelim. Ve arkadaşlar kadrolarımız bu şekilde, sol taraf benim, sağ taraf Ümit abi. Ümit abinin yarı rüya takım var. Ümit abi bingodan mı korkuyorsun sen, neyden korkuyorsun?
Kardeşim fark üç. Niye rüya takımına çıkayım ki?
Arkadaşlar Kur'an çarpsın bingoda rüya takımına bir kişi silinecek diye dandikten dandik de değil ha bu takımın.
Sen yeneceğini mi sanıyorsun?
Ben yeneceğimi sanıyorum, bundan sonra sırf diyeceksin ki keşke rüya takımla oynasan diyeceksin.
Ya bu takımın sana kırmadığı rekor kalmadı ki, sen bu takımdan ne istiyorsun?
Aynen aynen, şimdi maça geçiyoruz, maça hadi.
Takımla daha iyi oynuyorum, çaktırma.
Harbi la.
Alıştım iyice adamlara.
Bu arada arkadaşlar Hasan abi şöyle yapıyor videosunda, <laughs> oraya attım diye bana küstü. Açmıyorum. Telefonlarımı açmıyor. Hasan abinin son videosuna gidip bir Emrecan telefonunu açacaksanız seviniriz.
Ankara.
Ve hangi? Oynuyoruz. Öyle. Hoş geldiniz. Maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Hasan abinin son videosuna gidip Hasan abi Emrecan'ı affet ve telefonlarını aç yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Ronaldo şimdi geç.
Ya oğlum böyle şeyler söyleme.
Niye abi?
Gördüm. O zaman biz de şu liderliği atıp.
Niye?
Oo! Lorke o neydi lan?
Ne yaptı sanki? Adam yüz gol atmış gibi bir tepki veriyor. Ümit abi.
Hayatında sen öyle bir hareket yapabildin mi bu dünyada?
Ümit abi, Hasan abi benimle barışır mı?
Ya bence ortalığı karıştırma, tabii ki barışır. Biz bir ekibiz. Küsmedi o zaten.
Küstü arkadaşlar. Vallahi telefonumu meşgule atıyor. Vallahi meşgule atıyor telefonlarımı. Hasan abi meşgule attım, telefonları açarsanız seviniriz, yazın yorumlara. Bak bir de arayacağım bak. İlk, ilk, ilk kere bitince arayacağım, Hasan abi meşgule atacak.
Ya oğlum.
Ne abi Allah Allah ya, biraz bir ortalık elli altı. Bu nasıl boş bir defans ya?
Bu takım acayip ya.
Sen bu takımla daha iyi oynuyorsun harbi ha.
Oy! Bu takım yemin ediyorum sana var ya, rüya takımdan daha güçlü bir takım oldu.
Bas hadi bas.
Oh my god. Howard. Arkadaşlar bu takım Emrecan, yani benim için bu da bir rüya takım.
Sen işte bu takımı rüyanda göreceksin, az kaldı o günlere. Sırtım kaşınıyor.
Şurayı da gördüm. Hop.
Batistuta abi canavarla Batistuta. Abi Van Dijk'ım gitti ya.
Acayip ya.
Arkadaşlar Van Dijk.
Oo, senin defans artık otoban.
O yüzden mi böyle diyorsun? Arkadaşlar doksan yedi Van Dijk'ımı sildi. Yazıklar olsun.
Ama güzel toplar geliyor. Oraya yeni birini çıkarırsın.
Ya bana al o zaman.
Umtiti falan.
Oh!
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 Oh! Ya beleş üç defa nasıl çarpıyor ya?
Oh! <laughs> Artık atayım babuş. Abi ümidiniz babuş. Yazın yorumlara. Ümidinizi babuş.
Ha la la.
Bak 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 bak. Kim orada kafayı uzattı?
<laughs> Harbi la.
Helal lan.
Ramos'a bak.
Nasıl önüne düşer bir insanın izliyoruz.
İzlemiyoruz, direkt yaşıyoruz. İzlemeden yaşıyoruz.
Artık abartma ama. Şurayı gördüm. Şurayı da gördüm. Norke, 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 Norke. Emrecan Nakayke, Norke, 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 Norke.
Baresi iyi ya.
Geçemedi kral.
Thiago çok... Aha! Aha!
Otoban? <laughs>
<laughs>
Ya bu Ter Stegen'in boyu bir elli mi ya?
Baba Thug Life'ın babası. Thug Life'ın kralı.
Ne?
Thug Life'ın Thug Life'ın kralı burada arkadaşlar, golümü çok güzel attım.
Ne? Ne?
Şuna bak.
İki pasla gol nasıl atıyor ya?
Tek pasta ne iki pası. İnsan ne oldu?
Ter Stegen bir elli. Ya var ya, kalecilerin bu oyunda boyu bir elli gibi gözüküyor.
Muslera'nın beş buçuk metre. <laughs>
Adamın boyu iki metre. Aha. Lorke, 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 Emrecan Nakayke, Lorke, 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 Emrecan Nakayke, Lorke, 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 Emrecan Nakayke. Abi bu Lorke, sen bu Lorke'yi unutmayacağım bu yıl. Bu adam sana Mbappe gibi tarih yazdı geçen yıl gibi.
Sen Sanchez'i unuttun mu iki yıldır?
İşte bak onlar nasıl unutamadık, Lorke'yi de unutamayacaksın.
Sen bu Griezmann'ı unutma yeter bence. Sen, sen bu Griezmann'ı, tamam mı bro? Sen bu Griezmann'ı unutma. Her şey müstahak.
Zaten unutmayacağım ki.
Bu unutulmaz yani. Lorke'den bin kat daha iyi olduğunu kabul et. Kabul et bunu bir.
Alakası yok.
Ne? Oy!
Griezmann'ın uzak plaseleri iyi ama böyle araya kaçma çalımlarda Lorke daha iyi.
Evet. Evet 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 aynen öyle abicim. Biz şampiyon takımı tutmadık. Tuttuğumuz takımı şampiyon yaptık.
Yaprak kıpırdamıyor gücü. Ha vurt.
üç yüz otuz milyon. üç yüz otuz oldu mu?
Oğlum seni yirmi, yirmi milyon daha indirdim, üç yüz yirmi. Beyler hadi artık ya.
Aha. Aha. Aha.
Ramos. Geçen yıl beni nasıl çıldırtıyordu ya.
<laughs> Harbi la.
Selamünaleyküm.
Aha.
Benim Cambiasso da çok iyi ya.
Aha. Senin kel olan çok iyi. O kel olan kimdi?
Ya Cambiasso, o da defansif orta saha.
Vieira. Vieira.
Geldim.
Vieira. Oy. Bir gol daha atıp rahatlama çağını çeken bir ara.
Şurayı da alırız. Dikin beyler, bir oyuncu değişikliği yapalım.
Dikme abi, sen bu dikmelerin korkaklık biliyorsun değil mi?
He. Oha!
Nasıl önüne aldı la o?
üçe iki yakalamışız. Batistuta! Korkak mı? What? What dedin gülüm?
What dedin gülüm? Korkaklık değil bu, kontra atak. Futbol öğreteyim sana kardeş. Defanstan bindiriyor. Senin takımı iki üç kişi yakalıyor. Kontra atağa atıyor. Dakika seksen bire. Oha!
Artı iki verdi hoca, şimdi verdik pasımızı. Verdi Vieira. Vieira da verdi Messi. Mes. Mes. Griezmann'ı gördük orada. Ramos hata yap. Gitti ya.
Selamünaleyküm.
Öf, sokacağım böyle maça ya.
Oğlum gitmiyor lan, atamıyoruz golü. Hadi. Oo hocam.
Vieira öküz ya. Guti.
Nasıl faul yok aga ya?
Messi, herkes çok yoruldu Ümit abi. Ronaldo.
Bende de.
Griezmann'ı gördük orada ama Griezmann yorulmuyor. Gr
Bu riski atamam bu dakikada.
Bu kadar mı korkuyorsun?
Ama şimdi bana Muslera deme. <laughs>
Abi altmış dört vuruyor ya.
Bence atamayacak artık. Bak sen liderlik maçında Muslera'yla mı vuracaksın ya?
Aa! Ya!
Lan Muslera gidiyor.
Hayır! Kır kır hayır!
Gönderin.
Muslera koş!
Kıracağım ayağını.
Koş! Muslera al o topu! Muslera! <laughs> Ümit abi Muslera niye öyle oluyor? Ronaldo.
Hayır.
Ver yukarı Messi! Yes! Messi!
İki dakika iki direk. Diren şaplak.
Vieira aldı şimdi topu. Vieira verdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo çok yorulmuş. Griezmann'ı gördük orada.
Side.
Vallahi yok offside.
Oo bak burada bak bir önceki maçta vermedi bu offside'ımı.
Bir şey diyeceğim.
Normalde Griezmann hep offside.
Dakika kaç? yüz on sekiz. Heyecanlandım ya, heyecanlandım ya. Ronaldo. Ronaldo. Hoca ne olur korner olsun. Bitirme maçı. Tamam.
Hocam ne bitti ya?
Bitmedi, bitmedi.
Hocam bitti ya.
Tamam, herkes ileri çektik. Muslera kullanıyor korneri. Son dakikalar.
Ne oluyor?
Son dakikalar. Hadi beyler. Kaç diyoruz? Ne diyelim?
Maç bitti ya.
Gönderdik ortamızı. Çok güzel bir taktik yaptık. Guti var orada. P. P.
Kelste.
Cidden penaltılar mı ya?
Terstegen. Ne maçtı be. Kardeşim benim için penaltılar fena değil. Fark üçtü. ikiye inecek kaybedersem ama ben zaten alacağım biliyorsun beni. Za! Şu bir.
Çıldıracağım. Bunu alırsam puan farkı kaç? iki mi oluyor?
Dört olacak. Sen yenersen iki.
Ben alırsam.
O zaman hadi Grizu.
Hadi Muslera.
Hadi Grizu sen bunu atarsın. Senin işin bu.
Sol diyorum. İşte bu.
Seviniyor sanki ilk penaltıyı attı Armutcan. Hadi beyler. Bizim bu.
İşte bu. Hadi.
Hadi beyler. Yen, kendi videomuzda yendik. Penaltılarda şimdi de yeneceğiz.
Hadi. Nasıl hissettin lan üzerine?
Za! Baba hissettim, direkt videoda kamerada görürler, hiçbir şey yapmadan. Hadi Messi. Hadi oğlum.
Nasıl hissettin üzerine?
Ben hissederim. Mes. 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 Oho, ters köşeleri kırdı. Bunu da tutalım hadi. Puan farkı iki olsun ya. Sonra Ümit abi videosunda bir lider alayım. Hadi.
Bugün hiç atamadım ya. Günümde değilim bugün. Hadi lan. Buradan çıkaramayacaksın lan topu.
Hissettim lan. Acayip, yemin ederim hissettim.
Haydi Matthews.
Zaten tutuyordum. Zaten tutuyordum bu arada. Ümit abi zaten tutuyordum.
Ben doksana diktim, o niye öyle dışarı vurdu ki?
Allah çarpsın de.
doksana iç aldım.
Zaten tutuyordum bu arada. Sağa atlamıştım.
Hadi beyler.
<laughs>
Penaltı gücü, penaltı gücü.
Bunu sen mi diyorsun lan? Penaltıda ilk defa maç kazandım. Sen mi diyorsun bunu?
İşte fark iki, biz rahatız baba.
Ağlam. İstatistiklere bakalım. İstatistiklere bakalım. Fark iki diyor. İstatistiklere bakalım.
Bakalım lan, ben hak ettim.
Bakalım hadi Allah aşkına. Ne olur bakalım be. Ya Allah aşkına Ümit abi, kaleye vurdun. Şut kadar benim kaleyi bulan şutum daha fazla.
Sen gördüğün yerden vuruyorsun baba. Bak.
Ağlamayacaksa şimdi bingo geçiyoruz.
Kayıttayım.
Ümit abi. İçimden bir ses ya ofansif orta saha, ya defansif orta saha, ya da kaleci demek istiyor. Ben kaleci diyorum.
Yapma be.
Kim?
Defansif orta saham Casemiro.
Başka var mıydı? Vardır.
Ee, orta sahada De Ligt vardı. Ofensif orta sahada da Havertz. En çok Havertz'a üzülürdüm.
Hay. Aga üç yüz elli milyon. Tam Havertz'ı sil.
Hı.
Sildin mi?
Ama Casemiro da çok iyiydi ikinci takımımda. Seviyordum.
Harbi ya. Ne sildin mi?
Evet sildim.
Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.